تهبلات زرات داير شؤ آية هزينة إشارة بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين şu ayetin pek büyük hazinesinden bir miskal zerre miktarında yani zerre sandıkçasında olan cevheri gösterir ve zerrenin hareket ve vazifesinden bir nebze bahseder. Şu maksat bir mukaddime ile üç noktadan ibarettir. Mukaddime Tahavvulat-ı zerrat, nakkaş-ı kalemi kudreti, kitabı kainatta yazdığı ayatı ı tekviniyenin hengamındaki ihtizazatı ve cebelanıdır. Yoksa maddiyun ve tabiyyunların tevehüm ettikleri gibi tesadüf oyuncağı ve karışık, manasız bir hareket değildir. Çünkü bütün mevcudat gibi zerreler ve her bir zerre, mebde hareketinde Bismillah der. Çünkü nihayetsiz kuvvetinden fazla yükleri kaldırır ve buğday tanesi kadar bir çekirdeğin koca bir çam ağacı gibi bir yükü omuzuna alması gibi, hem vazifesinin hitamında elhamdülillah der. Çünkü bütün ukulü hayrette bırakan hikmetli bir cemali sanat, faideli bir hüsnü nakş göstererek sani zülcelalin medayihine bir kaside-i methiye gibi bir eser gösterir. Mesela nar ve mısıra dikkat et. Evet, tahavvülat-ı zerrat, Haşiye ikinci maksadın tahavvülat-ı zerratın tarifine dair olan uzun cümlenin haşiyesidir. Kur'an-ı Hakim'de İmam-ı Mübin ve Kitab-ı Mübin mükerrer yerlerde zikredilmiştir. Ehli tefsir ikisi birdir, bir kısmı ayrı ayrıdır demişler. Hakikatlarına dair beyanatları muhteliftir. Hülasa ilmi ilahinin unvanlarıdır demişler. Fakat Kur'an'ın ile şöyle kanaatım gelmiş ki, İmam-ı Mübin, ilim ve emri ilahinin bir nev'ine bir unvandır ki, alemi i şehadetten ziyade alemi gaybe bakıyor. Yani zamanı halden ziyade mazi ve müstakbele nazar eder. Yani her şeyin vücudu zahirisinden ziyade aslına, nesline ve köklerine ve tohumlarına bakar kaderi ilahinin bir defteridir. Şu defterin vücudu 26. sözde hem 10. sözün haşiyesinde ispat edilmiştir. Evet, şu İmam-ı Mübin bir nevi ilim ve emri ilahinin bir ünvanıdır. Yani eşyanın mebadileri ve kökleri ve asılları kemal intizam ile eşyanın vücutlarını gayet sanatkarane intac etmesi cihetiyle elbette Desatiri ilmi ilahinin bir defteri ile tanzim edildiğini gösteriyor ve eşyanın neticeleri, nesilleri, tohumları ileride gelecek mevcudatın programlarını, fihristelerini tazammun ettiklerinden elbette evamiri ilahiyenin bir küçük mecmuası olduğunu bildiriyorlar. Mesela bir çekirdek bütün ağacın teşkilatını tanzim edecek olan programları ve fihristeleri ve o fihriste ve programları tayin eden o evamiri tekviniyenin küçücük bir mücessemi hükmünde denilebilir. Elhasıl imamı mübin mazi ve müstakbelin ve alemi gaybın etrafında dal budak salan şecere-i hilkatin bir programı bir fihristesi hükmündedir. Şu manadaki imamı mübin kader-i ilahinin bir defteri bir mecmua-i desatiridir o desatirin imlası ile ve hükmü ile zerrat vücudu eşyadaki hidamatına ve harekatına sevk edilir. Amma kitabı mübin ise alemi gaybtan ziyade alemi şehadete bakar. Yani mazi ve müstakbelden ziyade zamanı hazıra nazar eder ve ilim ve emirden ziyade kudret ve irade-i ilahiyenin bir ünvanı, bir defteri, bir kitabıdır. İmam-ı Mübin kader defteri ise Kitab-ı Mübin kudret defteridir. Yani her şey vücudunda, mahiyetinde ve sıfat ve şuunatında kemal-i sanat ve intizamları gösteriyor ki bir kudret-i kâmilenin desatiri ile ve bir irade-i nafizenin kavanini ile vücut giydiriliyor. Suretleri tayin, teşhis edilip birer miktarı muayyen, birer şekli mahsus veriliyor. Demek o kudret ve iradenin külli ve umumi bir mecmuayı kavanini, bir defteri ekberi vardır ki, her bir şeyin hususi vücutları ve mahsus suretleri ona göre biçilir, dikilir, giydirilir. İşte şu defterin vücudu, İmam-ı Mübin gibi kader ve cüz-i ihtiyari mesailinde ispat edilmiştir. Ehli gaflet ve dalalet ve felsefenin ahmaklığına bak ki, kudret-i fatıranın o levh-i mahfuzunu ve hikmet ve irade-i Rabbaniye'nin o basirane kitabının eşyadaki cilvesini, aksini, misalini hissetmişler, haşa tabiat namı ile tesmiye etmişler, körletmişler. İşte İmam-ı Mübin'in imlası ile yani kaderin hükmüyle ve düsturu ile kudreti ilahiye icadı eşyada her biri birer ayet olan silsile-i mevcudatı levh-i mahv ispat denilen zamanın sayfi misaliyesinde yazıyor, icat ediyor, zerratı tahrik ediyor. Demek harekatı zerrat o kitabetten, o istinsahtan mevcudat alemi gaybtan alemi şehadete ve ilimden kudrete geçmelerinde bir ihtizazdır, bir harekattır. Ama levh-i mahv ispat ise sabit ve daim olan levh-i mahfuz-u azamın daire-i mümkinatta yani mevt ve hayata, vücut ve fenaya daima mazhar olan eşyada mütebeddil bir defteri ve yazar bozar bir tahtasıdır ki hakikatı zaman odur. Evet, her şeyin bir hakikati olduğu gibi zaman dediğimiz kainatta cereyan eden bir nehri azimin hakikati dahi levh-i isbattaki ispattaki kitabeti kudretin sayfesi ve mürekkebi hükmündedir. La ya'lemul gaybe illallah. Alemi gaybtan olan her şeyin geçmiş aslında ve gelecek neslindeki intizamata medar ve ilim ve emri ilahinin bir ünvanı olan İmam-ı Mübin'in düsturları ve imlası tahtında ve zamanı hazır ve alemi şehadetten teşkil ve icadı eşyada tasarrufa medar ve kudret ve irade-i ilahiyenin bir ünvanı olan Kitab-ı Mübin'den istinsah ile ve seyyal zamanın hakikati ve sayfe i misaliyesi olan levh-i mahv -i ispatta kelimat kudreti yazmak ve çizmekten gelen harekattır ve manidar ihtizazattır. Birinci nokta iki mepastır. Birinci mepas her zerrede hem hareketinde hem sükûnetinde iki güneş gibi iki nuru tevhid parlıyor. Çünkü onuncu sözün birinci işaretinde icmalen ve yirmi sözde tafsilen ispat edildiği gibi her bir zerre eğer memuru ilahi olmazsa ve onun izni ve tasarrufu ile hareket etmezse ve ilim ve kudretiyle tahabül etmezse o vakit her bir zerrenin nihayetsiz bir ilmi, hadsiz bir kudreti, her şeyi görür bir gözü, her şeye bakar bir yüzü, her şeye geçer bir sözü bulunmak lazım gelir. Çünkü, anasırın her bir zerresi, her bir cismizi hayatta muntazaman işler veya işleyebilir. Eşyanın intizamatı ve kavani-i teşekkülatı birbirine muhaliftir. Onların nizamatı bilinmezse işlenilmez. İşlenilse de yanlışsız yapılmaz. Halbuki yanlışsız yapılıyor. Öyleyse o hizmet eden zerreler ya bir ilmi muhit sahibinin izin ve emriyle ve ilim ve iradesiyle işliyorlar veyahut kendilerinde öyle bir muhit ilim ve kudret bulunmak lazım geliyor. Evet, havanın her bir zerresi her bir hayatın cismine her bir çiçeğin her bir meyvesine, her bir yaprağın binasına girip işleyebilir. Halbuki onların teşkilatları ayrı ayrı tarzdadır. Başka başka nizamatı var. Bir incir meyvesinin fabrikası faraza çuha makinesi gibi olsa, bir nar meyvesinin fabrikası da şeker makinesi gibi olacaktır ve hakeza. O binaların, o cisimlerin programları birbirinden başkadır. Şimdi şu zerre-i havaiye bütün onlara girer veya girebilir ve gayet hakimane ve üstadane yanlışsız olarak işler, vaziyetler alır. Vazifesi bittikten sonra kalkar gider. İşte müteharrik havanın müteharrik zerresi ya nebatata ve hayvanata hatta meyvelerine ve çiçeklerine giydirilen suretlerin miktarların teşkilatını, biçimini bilmesi lazım geldiği, veyahut onlar bir bilenin emir ve iradesiyle memur olması lazım geldiği gibi, sakin toprak, sakin olan her bir zerresi, bütün çiçekli nebatatın ve meyvedar ağaçların tohumlarına medar ve menşe olmak kabil olduğundan, hangi tohum gelse o zerrede, yani misliyet itibariyle bir zerre hükmünde olan bir avuç toprakta kendine mahsus bir fabrika, ve bütün levazımatına ve teşkilatına lazım bütün cihazatı bulunduğundan, o zerrede ve o zerrenin kulübeciği olan o bir avuç toprakta, eşcar ve nebatat ve çiçekler ve meyveler envağı adedince, muntazam manevi makine ve fabrikaları bulunması veyahut mucizekar her şeyi hiçten icat eder ve her şeyin her şeyini ve her cihetini bilir bir ilim ve kudret, bulunması lazımdır. Veyahut bir kadiri mutlak, bir alimi külli şeyin emir ve izniyle, havl ve kuvvetiyle o vazifeler gördürülür. Evet, nasıl ki bir acemi, ham, ami, adi hem kör bir adam, Avrupa'ya gitse, bütün fabrikalara, tezgahlara girse, üstadane, kemali intizam ile her bir sanatta, her bir binada işler, öyle eserler yapar ki, nihayet derecede hikmetli, sanatlı, herkesi hayrette bırakıyor. Zerre miktar şuuru olan bilir ki, o adam kendi başı ile işlemiyor. Belki bir üstadı kül, ona ders verir, işlettirir. Hem nasıl ki bir kör, aciz, yerinden kalkamıyor, basit bir kulübeciğinde oturmuş bir adam bulunuyor, Halbuki o kulübeciye bir dirhem gibi küçük bir taş, kemik ve pamuk gibi birer madde veriliyor, Halbuki o kulübecikten batmanlarla şeker, toplarla çuha, binlerle mücevherat, gayet sanatlı, murassaatlı libaslar, lezzetli taamlar çıkıp gelse, zerre miktar aklı olan demeyecek mi ki, o adam gayet mucizekar bir zatın menşe-i mucizatı olan fabrikasının bir mandalı veyahut miskin bir kapıcısıdır. Aynen öyle de, havanın zerreleri her biri birer mektubat-ı samedaniye, birer antika-yı sanat-ı rabbaniye, birer mucize-i kudret, birer harikayı hikmet olan nebatat ve eşçar, ezhar ve esmardaki harekat ve hidematları, bir sani hakîm i zülcelal'in, bir fatır-ı kerim-i zülcemal'in emir ve iradesiyle hareket ettiğini ve toprağın zerreleri dahi her biri birer ayrı makine ve tezgah, birer ayrı matbaa birer ayrı hazine, birer ayrı antika ve Sani Zülcelal'in esmasını ilan eden birer ayrı ilanname ve kemalatını söyleyen birer ayrı kaside hükmünde olan o tohumcuklarının, o çekirdeklerinin sümbüllerine, ağaçlarına menşe ve medar olmaları, emri künfe yekûne malik, her şey emrine musahhar bir Sani Zülcelal'in emriyle, izniyle, iradesiyle, kuvvetiyle olması, iki kere iki dört eder gibi kat'idir. Amenna. İkinci mepas, zerratın harekatındaki vazifelere, hikmetlere küçük bir işarettir. Evet, akılları gözlerine sukut etmiş maddi yunların hikmetsiz hikmetleri, abesiyet esasına istinat eden felsefeleri nazarında, tesadüfle bağlı olan tahabülat-ı zerratı, bütün düsturlarına üslü esas tutup masnuatı ilahiyeye maslar göstermişler. Nihayetsiz hikmetlerle müzeyyen masnuatı hikmetsiz, manasız, karma karışık bir şeye isnat etmeleri ne kadar hilafı akıl olduğunu zerre miktar şuuru bulunan bilir. Şimdi Kur'an-ı Hakimin hikmeti noktayı nazarında tahavvülât-ı zerratın pek çok gayeleri, hikmetleri ve vazifeleri vardır. Ve ام من شيء الا يسبح <بِحَمْدِه> gibi çok ayetlerle hikmetlerine ve vazifelerine işaret eder. Numune olarak birkaçına işaret ediyoruz. Birincisi Cenabı Vacibül Vücud'un tecelliyat-ı icadiyesini tecdid ve tazelendirmek için her bir tek ruhu model gibi ederek her sene mucizatı kudretinden taze birer ceset giydirmek ve her bir tek kitaptan ayrı ayrı bin muhtelif kitabı hikmetiyle istinsah etmek ve bir tek hakikatı başka başka surette göstermek ve kainatların ve alemlerin ve mevcudatların taife taife arkasından gelmelerine yer vermek ve zemin hazırlamak için fatır Zülcelal kudretiyle zerratı tahrik ve tavzif etmiştir. İkincisi, Malikül Mülkü Zülcelal şu dünyayı bahusus ruh zemin tarlasını bir mülk suretinde yaratmıştır. Yani neşvu nemaya taze taze mahsulat vermeye kabil bir surette müheyya etmiştir. Ta ki nihayetsiz mucizatı kudretini orada ekip biçsin. İşte şu zemin yüzündeki tarlasında zerratı hikmetle tahrik ederek intizam dairesinde tavzif edip her asırda her fasılda, her ayda, belki her günde, belki her saatte mucizatı kudretinden yeni yeni birer kainat gösterir, yeryüzü avlusuna başka başka mahsulat verdirir. Nihayetsiz hazine rahmetinin hedayasını, nihayetsiz kudretinin mucizatının numunelerini harekat-ı zerrat ile izhar eder. Üçüncüsü, nihayetsiz tecelliyat-ı esma-i ilahiyenin nakışlarını göstermekle o esmanın cilvelerini ifade için mahdut bir zeminde hadsiz nukuş göstermek küçük bir sayfede nihayetsiz maanileri ifade edecek olan hadsiz ayatları yazmak için nakkaş-ı ezeli zerratı kemal-i hikmetle tahrik edip kemal intizamla tavzif etmiştir. Evet, geçen senenin mahsulatı ile şu senenin mahsulatının mahiyetleri bir hükmündedir. Fakat maanileri başka başkadır. Taayyunat-ı itibariyeyi değiştirmekle maanileri değişir ve çoğalır. Taayyunat-ı itibariye ve teşahhusatı ı muvakkate tebdil edildikleri ve zahiren fani oldukları halde onların mani cemileleri muhafaza olunup sabit ve bâkî kalır şu ağacın geçen bahardaki yaprak ve çiçek ve meyvelerinin ruhları olmadığından, şu bahardaki emsalinin hakikatça aynılarıdır. Yalnız teşahhusat itibariye de fark var. Fakat o itibari teşahhuslar, her vakit tecelliyatı tazelenmekte olan şuunat-ı esma-i ilahiyenin maanilerini ifade için, şu bahardakiler ayrı teşahhusatla onların yerine geldiler. Dördüncüsü, Hadsiz alemi misal gibi gayet geniş alemi melekût ve gayri mahdut sair uhrevi alemlere birer mahsulat veya tezyinat veya levazımat gibi onlara münasip şeyleri yetiştirmek için şu dar mezrai dünyada zemin yüzünün tezgahında ve tarlasında Hakimi Zülcelal zerratı tahrik edip kainatı seyyale ve mevcudatı seyyare ederek şu küçük zeminde o pek büyük alemlere pek çok mahsulat-ı maneviye yetiştiriyor. Nihayetsiz hazine kudretinden nihayetsiz bir seyli dünyadan akıttırıp alemi gayba ve bir kısmını ahiret alemlerine döküyor. Beşincisi, nihayetsiz kemalat-ı ilahiyeyi, hadsiz celevat-ı cemaliyeyi ve gayetsiz tecelliyat-ı celaliyeyi ve gayri mütenahi tesbihat rabbaniyeyi şu dar ve mahdud zeminde ve mütenahi ve az bir zamanda göstermek için zerratı kemali hikmetle kudretiyle tahrik edip kemali intizamla tavzif ederek mütenahi bir zamanda mahdut bir zeminde gayri mütenahi tesbihat yaptırıyor gayri mahdut tecelliyatı cemaliye ve celaliye ve kemaliyesini gösteriyor çok hakaiki gaybiye ve çok semeratı uhreviye ve fanilerin bâkî olan hüviyet ve suretlerinden pek çok nukuş misaliye ve çok manidar u levhiyyeyi icat ediyor. Demek zerreyi tahrik eden şu makası dazimeyi, da şu hikemi cesimeyi gösteren bir zattır. Yoksa her bir zerrede güneş gibi bir dima bulunması lazım gelir daha bu beş numune gibi belki beş bin hikmetle tahrik olunan zerratın tahavvulatını, o akılsız feylesoflar hikmetsiz zannetmişler ve hakikatta biri enfüsî, diğeri âfâkî, iki hareket-i cezbekerhanede zikir ve tesbih ilahi ile mevlevi gibi zikreden ve deverana kalkan o zerreleri, kendi kendine sersem gibi dönüp oynuyorlar, zoom etmişler. İşte bundan anlaşılıyor ki, Onların ilimleri ilim değil, cehildir. Hikmetleri hikmetsizliktir. Üçüncü noktada altıncı uzun bir hikmet daha söylenecektir.